Ya Melek, misafirlerim varmış ha. Hem de bir otobüs dolusu. İsmail haber verdi şimdi.
Ya sorma.
Maalesef basın toplantını kaçırdık babacığım.
Ya Aslı, bak ayağın uğurlu geldi. Gelir gelmez de şehir karıştı. Ee, hazır mısınız bakalım akşama?
Evet, ikimiz de hazırız.
İyi, hadi bakalım. Akşama görüşürüz.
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 Veysel, yarın gelecek heyette kimler var bakalım?
Buyurun efendim. Burada efendim. Ee, Sanayi Bakanlığı Müsteşarı ve birkaç üst düzey bürokrat.
Oo, vay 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 vay. Baskın gibi ya. Güzel. Gelsinler bakalım. Gelsinler.
Sayın Valim, beni mi çağırmıştınız?
Oo, işte Naciye Hanım ve meşhur su böreği. Şu gelişe bak Veysel. Şu gelişteki ihtişama bak.
Afiyet olsun.
Efendim, duyduğuma göre Naciye Hanım bu böreği yarın gelecek konuklar için yapmış aslında.
Yok ya.
Bize de işte birkaç dilim.
Naciye Hanım, doğru mu bu?
Hayır efendim, ne münasebet. Nereden çıktı? Aşk olsun ama Veysel Bey.
Bırak şimdi Veysel'i Meysel'i. Hı. Köprü diyeceğiz, karakol diyeceğiz. Ankara bize tahsisat çıkartmayacak. Bir de üstüne su böreği. Hı. Yok ya. Naciye Hanım, zırnık koklatırsam namerdim.
Tamam efendim.
Sayın Valim.
Hı. Gel İsmail gel.
Seninkini ayırdım, benim odada.
Siparişiniz geldi efendim. Kontrol ettik, temiz.
Güzel. İsmail, sana emanet. Akşama kadar beni değil, onu koruyacaksın.
Emredersiniz efendim.
Hı. Ee, ne diyorsunuz bakalım bu gelen heyete? Hadi ya. Hadi. Hadi Veysel gelsin yorumlar.
Ne diyelim efendim? Hayırlara vesile olsun. Nasıl olacaksa.
Olur Veysel olur. Mevlana ne demiş hatırlasana. İster putperest ol, ister mecusi. Yüz kere yemin etmiş, yeminini bozmuş olsan da gene gel. Yemin... Yemin de nereden çıktı ya? Tövbeydi. Tövbeydi ya. Kardeşim ne gülüyorsunuz? Karıştırdık. Olamaz mı yani?
Affedersiniz efendim. <laughs>
Tamam Naciye Hanım, tamam.
Afiyet olsun.
Sağ olun.
İnsanların umutlarıyla oynamaya kimsenin hakkı yok.
Kimsenin derken kastettiğiniz belli bir kurum ya da şahıs var mı efendim?
Benim şahıslarla işim yok.
Söz konusu yönetmelik engeli nedir?
Fi tarihinden kalma çevre sağlığı yönetmeliği.
Benim bildiğim yönetmelik o kadar eski değil. Daha bu hükümet zamanında...
Günün ihtiyaçlarına cevap vermiyorsa eskidir. İsterse bugün yayınlansın. Buradan seslenmek istiyorum. Bu şehrin insanlarına, milletvekillerine, siyasi partilerin il yöneticilerine, içinde memleket sevgisi olan herkese. Ve tabii en başta bu ili idare edenlere ya da ettiklerini sananlara. Bu memlekete hizmet aşkıyla yola çıkanların önünü kesmeyin. Bu fabrika benim değil. Buradan ekmek yiyecek, ailesini geçindirecek herkesin. Ve ben son olarak onlara seslenmek istiyorum. Gelin, fabrikanıza, ekmeğinize, alın terinize sahip çıkın.
İki oğlum var. Yazılmışlar fabrikaya, bekleyik.
Benim yeğen de bekliyor. Kızı hasta, götüremeyik doktora.
Biz ne yapak? Depo işçisi olacaktık, hala haber bekliyoruz.
Allah'ından bulsun.
Allah'ından bulsun. Hep böyle, hep böyle kendilerini düşünüyorlar. Başka insanları düşünmüyorlar. Çoluk çocuk ne yapacak?
Ekmek parası için bunca insan bekliyor. Yazık günah.
Yeter be.
Hadi İsmail. İzledin mi televizyonu Veysel?
Evet efendim, az önce.
Şamil gerçek bir provokatör.
Hem siyasileri hem halkı salacak üstümüze.
Çok acele bir basın toplantısı Veysel. Saat üçte. Naciye Hanım'a da haber ver.
Naciye Hanım yanımda efendim.
Yerel basın, ulusal basın bölge temsilcileri, sulama projesiyle ilgili bizim uzmanlar, devlet su işleri, İl Ziraat Müdürlüğü, İl Sağlık Müdürü.
Anladım efendim.
Anladın değil mi Veysel? Kavgaysa kavga.
Anladım. Bırak o dosyayı Naciye Hanım, daha acil bir iş. Basın toplantısı saat üçte.
Bekliyordum zaten. Gene barut gibi değil mi?
Hayır değil.
Sakin mi yani?
Barut diye o nesnenin patlamadan önceki haline diyorlar Naciye Hanım. Vali Bey infilak etmiş durumda.
Eyvah!
En son nerede birlikte olmuştuk? Akçakoca, değil mi?
Evet, Akçakoca.
Tabii, sen o zaman Bartın kaymakamıydın. Çocuklar küçücüktü. Aysel ne yapıyor? Öğretmenliğe devam mı?
Devam. Üç yıl sonra da emekli.
Hadi bakalım. Bak okullar olmasaydı onu da getirirdin. Adil ne diyeceğim? Bu akşam bize yemeğe gelsene.
Ee, bilemiyorum.
Aa, ev yemeklerini özlemişsindir canım. Aysel'e telefon açar deriz ki...
Melek.
Efendim?
Bunun doğru bir fikir olduğunu sanmıyorum.
Neden?
Biliyorsun.
Neyi biliyorum?
Burada bulunma sebebim...
Ya bana ne senin burada bulunma sebebinden? Sence ben burada ne yapmaya çalışıyorum ha? Ha kocamı teftişe geldin diye sana şirinlik yapıyorum. Demin tartıştınız diye gönlünü almaya geldim. Böyle mi düşünüyorsun?
Melek, lütfen.
Bir zamanlar biz arkadaştık be. Candık can. Birbirimizin tarihiydik. Ha ne olmuş yani vali olamadıysan? Faruk'tan nefret etmek için başka bir sebep bulamadın mı kendine? Ha? Bulamadın mı?
Melek, ileri gidiyorsun.
Evet gidiyorum. Ne olmuş? Bana bak Adil Güvener. Yemek davetini unut. Sen benim evimin kapısından içeri girecek adam değilsin. Burada mıydın? Duydun mu? Hepsini mi? Kızdın mı?
Merhaba.
Merhaba.
Aydın, emeklilik gelmedi mi ya?
Vali Bey. Olacağız, olacağız.
Vay sayın valim.
Kemal.
Nasıl gidiyor üstad?
Uğraşıyoruz be Kemal. Bildiğin gibi işte.
İyi gidiyorsun iyi. Devam.
E işte. Bakalım daha ne kadar izin verecekler.
Ya ne yapmışsın bizim Adile be kardeşim?
Vallahi istemezdim ama Kemal. Ya o da çok önyargılı geldi be kardeşim. Neyse. Şimdi çıkartıyordur acısını.
O kadar emin olma.
Anlamadım.
Gelir gelmez başladı rapora. Şöyle bir göz attım.
Ee?
Benden duymuş olma ama seni yere göğe sığdıramıyor.
Olmaz öyle şöyle ya. Sen yanlış rapora baktın Kemal.
Neye baktığımı iyi biliyorum.
Yapma ya.
Rahat ol rahat.
Allah Allah.
Valiler toplantısına mı?
Evet evet.
Ee, iyi. Çıkışta gel bir kahvemi iç.
Tamamdır.
Tamam.
Allah Allah. Sağ ol müdürüm, sağ ol. İhya ettin bizi. Bütün arkadaşları tek tek kutluyorum. Diğerlerinden ne haber? Sıkma canını müdürüm. Kanun kaçakları er geç bir şekilde yakalanır. Ama masumiyet, onu bir defa kaybedersin müdürüm. Çünkü geri gelmez. İşte o yüzden çocukların kurtulması dünyaya bedel. Hadi kal sağlıcakla.
Raporun kokusunu mu aldın?
Adil be, sen aklını raporla bozmuşsun.
Bir odaya tıkılıp sabahtan akşama kadar rapor yaz da göreyim seni. Midemde ülser çıktı. Tansiyonum on altıdan aşağı inmiyor.
Ya kardeşim, o zaman açık havaya çık, spor yap. Eğer içinden dünyanın anasını bir pula satmak geliyorsa onu da yap. Ne yaparsan yap ama Adil, sen kendine yüklenmekten vazgeç.
Melek nasıl?
İyi. Seni göreceğimi bilse selamını yollardı.
Haberde gördüm. Dün geceki şu olay. Gidiyor musun az kaldı ya?
Kısmet be Adil.
Başlarım ben böyle kısmete.
Adil.
Zaten kaç kişi kaldık?
Bayağı azaldık değil mi?
Azalmadık. Biz zaten hep azdık.
Haklısın be Adil.
Meleğe bir sorsana.
Neyi?
Şu yemek daveti hala geçerli mi?
Hayır efendim, soramam. Aç telefonu kendin sor. Evet Adil Güvener. Kendine iyi bak.
Sen de eski dostum. Sen de.
Spor yap.
Ah! Dağ havası gibi yok be Faruk.
Bilmez miyim? Yenge.
Buyur beyim.
Araba burada kalsın. Şöyle biz biraz dolaşıp geleceğiz, tamam mı?
Tamam kalsın.
Sağ olasın.
Dikkatli olun ha. Bu havada dağda kurt çakal eksik olmaz.
Oluruz yenge, oluruz, sağ ol.
Hı.
Ne kurdu ne çakılı ya. Kadın bilse şehirde kimlerle uğraştığımızı. Ankara'da havalar nasıl?
Puslu.
Her zamanki gibi desene.
Hiç sorma. Bunaltıyor adamı.
Ee, başkenti seven dikenine katlanacak birader.
Şu başkent lafına illet oluyorum biliyor musun? Sanki başkent olunca her şeye tepeden bakmak gerekiyor. İnsanlar kendini ciddi ciddi inandırıyorlar.
Adnan, bu Kemal Tahir Ankara için ne der bilir misin?
Ne der?
Der ki, Ankara, Bozkır'ın ortasında kurulmuş bir müsamere sahnesidir.
Hem de ne müsamere.
Ya. Hadi bakalım. Hoppa.
Oh, soğuk içime işledi be Faruk. Şöyle sıcacık bir çorba olacaktı.
Ya Melek de bir güzel yapardı ki.
Tam bulmuşsun meleği gönderecek zamanı.
Adnan, senin canın çorba mı çekti?
He.
Dayı.
Buyur.
Tanrı misafiri kabul ediyor musun?
Tabii tabii buyur. İçeri buyurun beyim. İçeri buyurun.
Hadi bak.
Koca dağın ayazına kim dayanmış ki? Buyurun böyle geçin. Geçin. Heh. Hanım! Sofrada yer aç.
Yengem, her şey için sağ ol.
Vallahi çorbanı hiç unutmayacağım.
Yolunuz düşerse beklerim bey. Yine yaparım.
Sağ ol.
Güle güle.
Sağ ol, hadi kal sağlıcakla.
Selametle vali beyim. Uğurlar olsun bakan beyim. Şeref vermişsiniz haneme.
Ya ağa, sen bizi tanıdın mı?
He, hanım tanımadı ama ben tanımışım.
Ee, hiç belli etmedin.
Siz makamınızı söylemeyi münasip görmemişsiniz beyim. Yüzünüze vurup huzurunuzu bozmak bize düşmezdi. Hem Tanrı misafiriyim dediniz.
Hem ne?
Tanrı misafirliğinden âlâ makam mı olur bu dünyada? Güle güle beyim.
Hekimoğlu derler benim aslıma, aynalı mar.
Çizimlerin bir kopyasını üniversitedeki hocama da yolladım. Ondan da fikir alacağım. Sizlerin de incelemesinde fayda var.
Yer seçimi tamam mı?
En uygunu burası. Karşılıklı en kısa mesafe burada. İşimiz nispeten kolaylaşır.
Peki mesafe ne kadar?
Ee, seksen sekiz metre.
O kadarı çok ya. seksen sekiz metre kaç ton demir demek? Haberin var mı mühendis bey?
Evet, var.
Hem o kadar mesafe hani gösterdin ya Legomune, öyle sök tak parçalarla kaldırmaz. Ya vali bey bakma öyle. Vallahi taşımaz.
Köprü uzunluğu seksen sekiz metre. Ancak bunun kırk metresi karşılıklı iki taraftan yapılacak dolgularla oluşturulacak.
Dolgu mu?
Dolguya, yani çelik konstrüksiyon köprünün boyu kırk sekiz metre.
Buna bir itirazın yok değil mi Hüdayi?
Neden olsun? Daha fazla dolgu, daha fazla hafriyat demek. Öyle değil mi Hüdayi?
He öyle. Ya hallederiz kolay. Ya vali bey hakikaten bir köprümüz olsun değil mi?
İş kalıyor dolguya başlayacağımız arazinin istimlakına.
Buldum Sayın Valim, buldum.
Mühendisi mi?
Evet, Tekin Kurtuluş.
İsteyince oluyor değil mi Naciye Hanım?
Evet Sayın Valim. Çalıyor mu Sayın Valim?
Çalıyor. Açsana be adam. Açsana.
Alo.
Alo. Tekin Kurtuluş'la mı görüşüyorum?
Evet benim.
İnşaat mühendisi Tekin Kurtuluş değil mi?
Evet, sen kimsin sabah sabah?
Ben Erzincan Valisi Faruk Yazıcı.
Ha, memnun oldum. Ben de Kofi Annan, Birleşmiş Milletler bilmem nesi. Rahat bırak beni. Hadi.
Kapattı. Ne biçim bir adam bu?
Uzattın ama ha. Vali sen valiliğini bil. Başka kapıya hadi.
Bana bak kardeşim, adam gibi konuş. Alo. A Allah kahretsin.
Ne oldu Sayın Valim?
Yok yok, konuşulmaz bu adamla.
Sayın Valim, isterseniz ben de...
Hiçbir şey istemiyorum Naciye Hanım. Hiçbir şey istemiyorum. Hiçbir şey istemiyorum.
Tekin Kurtuluş'un adresi efendim.
Sağ ol Veysel.
Sayın Valim, söylemesi bana düşmez ama...
Hadi söyle Veysel, ağzında geveleyip durma.
Sizi bu kadar sinirlendiren bir adamın ayağına kadar gitmeniz...
Herifi araştırdım Veysel. İhtiyaç duyduğumuz köprünün benzerinden tam üç tane Times'ın kolları üzerine dikmiş. Yapımında ırgat gibi çalışmış. İş kazası geçirip ölümden dönmüş ama vazgeçmemiş. Benim adamım bu Veysel. Bu, başkası değil.
Yine de ayağına kadar gitmek...
Ne olur gitsek? Küçülür müyüz? Valiliğimize halel mi gelir? Devleti ayağa mı düşürürüz? otuz senedir kimse kılını kıpırdatmadı Veysel. Tam otuz sene. Karasu bilmem kaç tane can aldı. Aldı da devletin başı göğe mi erdi? Bilsem ki işe yarayacak, tekin midir, değil midir umurumda olmaz. Gider o mühendisin kapısında yatarım Veysel. Kapısında.
Alo.
Melek karıcığım.
Canım.
İşim çıktı Melek. İstanbul'a gidiyorum.
İstanbul'a mı?
Evet, askeri helikopterle gidip geleceğim. Gece geç vakit olmadı, yarın sabah erkenden burada olurum.
Bu kadar acil mi?
Evet, acil Melek.
Tamam. Ben de dolma sarmıştım. E artık gelince yersin.
Tamam canım, görüşürüz. Tarık Albay'a haber ver, helikopteri hazırlatacaktı. Birazdan oradayım.
Emredersiniz Sayın Valim.
Bu havada yola çıkmasanız olmaz mı Sayın Valim?
Sen Bayram'ı tanımış mıydın albayım?
Duydum.
Böyle bir havada karısını kaybetti Karasu'nun kıyısında. Oğlunun adı hala Öksüz.
Gel yüzbaşım. Yüzbaşı Fethi pilotunuz.
Hoş geldiniz Sayın Valim.
Sizi biraz yoracağız yüzbaşım.
Görevimiz Sayın Valim.
Hava raporu geldi mi?
üç bin iki yüz irtifada biraz sorun var. Küçük bir rota değişikliğiyle atlatırız komutanım.
Pekala. Bol şans.
Hazırsanız gidebiliriz Sayın Valim.
Hı hı.
Aslında diyorum ki Sayın Valim, sizin şu mühendis. Bakarsınız gene bir terslik çıkarır.
Ee?
Üç kişilik özel bir tim. Adam diretiyor mu kaldırıp getirsinler. Köprüyü bitirmeden geri göndermeyiz, olur biter.
Yapma albayım. Sen uyma bana. Birilerinin aklını korumasında fayda var.
Peki, iyi yolculuklar.
Sağ ol.
Yapma. Sakın bir terslik çıkarma. Bugün olmaz. Bugün olmaz.